İstanbul Maden İhracatçıları Birliği İçinde Ne Var programını sunar.
Her gün işe gitmek, gezmek ya da spor yapmak için kullandığımız on iki kilogram ağırlığındaki bir bisikletin içinde dört yüz seksen gram plastik, altı yüz gram çelik, üç yüz altmış gram kauçuk ve yüz yirmi gram yağ kullanılıyor. Ayrıca bisiklet yapımında en çok tercih edilen maden alüminyum. on iki kilogramlık ağırlığın yaklaşık on buçuk kilogramı alüminyumdan oluşuyor. Ve bu madenlerin çok büyük bir kısmı geri dönüştürülebilir. bin kilogram ağırlığındaki bisikletin geri dönüşümüyle on iki bin yedi yüz elli T L değerinde maden ekonomiye yeniden kazandırılabilir. Geri dönüşüm sadece ülkemiz ekonomisi için değil, aynı zamanda dünyanın sürdürülebilirliği için de çok önemlidir. Atıklarımızı çöpe değil, geri dönüşüme gönderelim, dünyamızı kurtaralım.
İstanbul Maden İhracatçıları Birliği İçinde Ne Var programını sundu.